Arkadaşlar selam. Uzun bir süreden sonra size tekrar bir video çekmek istedim. Bildiğiniz gibi artık eskisi kadar sık videolar çekmiyorum. Ee, ama e, bu videoyu çekmemin sebebi güzel bir airdrop olması. Bildiğiniz gibi aranızdan bazıları e, bu airdrop'u kesin biliyordur. Bondex airdrop'u. Yaklaşık olarak arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi e, ben size şunu göstermek istiyorum. E, güzel bir airdrop. Uzun zamandan beri yapıyorum arkadaşlar bunu ben. E, yaklaşık olarak dört yıl oldu. E, belki inanmayacaksınız ama e, size bunu göstereceğim. Bakın dördüncü yıldayım. Yani dört yıldır ben bu airdrop'un peşindeyim ve en sonunda gereken oldu arkadaşlar. Ve Binance açıklamasını yaptı arkadaşlar. Ee, yakın zamanda bir buçuk ay ya da minimum bir buçuk ay maksimum iki ay içinde bu airdrop'umuz Binance borsasında sergilenecek arkadaşlar. Ve güzel bir fiyattan çıkmasını bekliyoruz. Hala siz geç kalmış sayılmazsınız arkadaşlar. E, o yüzden sizlerle de bunu paylaşmak istedim. E, bunun bir tanesi bir dolar üzerinden Binance'da satışa çıkaracağı söyleniyor arkadaşlar. Bu olmasa bile başlangıç olarak biz bunu kabul etmesek bile inanıyorum ki çıktıktan sonra e, benim tahminimce altı ve yedi dolarları göreceğine inanıyorum. Çünkü Binance destekliydi bu dört yıl önce. Aynı aranızda bilenler olur. Pi Coin gibi arkadaşlar. Bu da Bondex Coin ve yaklaşık en son iki ay içinde Binance'da sergilenecek arkadaşlar. Her zamanki gibi e, siz değerli arkadaşlar bu videoyu e, seyrettiğinizde yapmanız gereken tek şey aşağı bırakacağım referans linkinden kayıt olmanız ve yirmi dört saatte bir bu ortada gözüken yeşil butona basmanız arkadaşlar. Zaten telefonunuza, telefonunuza bir uyarı gelecek. Buna basacaksınız. Başka yapmanız hiçbir şey gerekmiyor arkadaşlar. Herhangi bir yatırım yapmanız gerekmiyor arkadaşlar. Yalnızca arkadaşlarınızı davet ederek ve ailenizden herhangi birkaç kişi yaparak kazım hızınızı hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Bence size bu Bondex airdrop'unu şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yatırımsız olduğu için de kaçırmayın arkadaşlar. iki ay iki aydır yani ne kadar kazarsanız sizler için o kadar iyi olur diyorum. Ee, videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bundan sonra yalnızca değerli airdropları paylaşacağım. Diğer videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğenir ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.